Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Serimizin on dördüncü bölümündeyiz. Brand oynuyoruz. Jungle Brand. Mid'de oynamak istemedim Brand'ı. Ee, counterlaması kolay oluyor. Zaten karşımıza da İrelia gel gelecekti. Mid'e geçseydik. Bu arada yalnız değilim. Yanımda Salih var. Mid'de oynuyor kendisi.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ olsun İrelia'yı o kucaklayacak gibi duruyor.
İleriyi halledeceğiz.
üç level genge ister misin?
Olur, uyar.
Varsa E skill'i at kafasına.
Oo, güzel oynadı. <clears throat> Pek yoktu ya.
Güzel hasar çıkarttı.
Olsun. Enti.
Pasifi var ya.
O ne lan, dabbe mi?
Oo, oo, bana gelebilecek misin? Bana gelsene seriden. Al kanka.
İleri arkada.
Ben bir flashlandım. Bana Q atacak.
Girir mi ki ya?
Sen aldın onu.
Çıkamadım. Aa, çıkamadım.
Alamadın. Enti diyelim. İrelia bana gelir mi?
Gelebilir. Bayağı sapık gibi oynuyor o da ya.
Minyondan sekmeyi planlıyor herhalde. Oy.
Oy, eline sağlık.
Oy.
<laughs> Ay.
<laughs> Pasif bitsin. Sana vurursa yenilenecekti. Geldim. Oo, güzel. Güzel. Sadece düz vurabilirim ona. Sende kalsın.
Sorun yok. Bravo, eline sağlık.
Senin de bro. Eyvallah.
Güzelim. Oldum.
Tamam, güzel. Güzel. Bak yine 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 W'yu kaçırdım.
Tamam, bende o.
Güzel.
Bravo be, eline sağlık.
Allah senin de. Oy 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 oy. Arkadaşım bana yardım. Hmm, Q'yu çok kötü kaçırdım. Ah, yetişemedim. Aynen burada.
Geliyorum, yakınım.
Flashlandım.
Güzel flash.
Sen de o. Temiz.
Uf, güzeldi.
<laughs>
Irelia sende.
Ba- ba- bana gelebilecekler mi?
Pardon. Geliyorum ama yakalandın orada değil mi? Özür dilerim.
Hmm, anlıyorum hocam. Darius da geldi, orayı alacaklar onlar. Bana. İyisin. Ah be. Ah be. Seni aldık da bunun ultisi var mı ki acaba ya? Var mı? Hadi oğlum. Yana yana öl. Cana bak. At ultini. Öl artık.
Uhu.
Of maşallah beni kesti ha. Ya illa ultimi attıracağım ya.
<clears throat> Çok iyisin.
Gerçekten.
İyi.
Değil mi? Geliyorum oraya da. O seni kesecek mi? At ultini, at at.
Aa!
Enti.
Sende kaldı güzel.
Var.
Evet. <clears throat> Çok iyi. Ayakkabının gelişmişini hemen bitiriyor muyuz? <laughs> Eline sağlık.
Evet arkadaşlar, Brand bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.